Değerli öğretmenlerim merhaba, ben Murat Sakin. YouTube'dan DKAB alan eğitiminden derslerimi izleyen arkadaşlar yoğun mesajlar atıyorlar. Onlarla bir iletişimimiz var. Bu sene de DKAB alan eğitimi ile ilgili canlı derslerimiz var. Takribi olarak Nisan'ın sonu ve Mayıs ayında derslerimiz olacak. Şimdi onunla ilgili bir paket açtık. Onun tanıtımı için bu kısa videoyu çektim. Şuradan Alfa Uzem bizim sitemiz. Alan eğitim paketlerine tıklıyoruz. Şu DKAB alan eğitimdir. Efendim 13 saat konu anlatımı diyor ama 13 saati geçer, 15 saat civarında olur. Bunun yanı sıra ÖSYM sorularını çözeceğiz. Bunun yanı sıra benim hazırladığım 20 deneme var. Orijinal sorular. Onları çözeceğiz. Şuradan paketimizi alanlar şuradan derslerime girecekler. Paketimiz şu. Şimdi bu paketi alanlar WhatsApp grubu var. O WhatsApp grubundan programı, ne zaman dersler olacağını söyleyeceğiz. Tabii derslerimize isteyenler canlı katılabilir. İsteyen sonradan videodan da izleyebilir. Ya da canlı katılan daha sonradan ikinciye videodan da izleyebilir. Buradan Murat Sakin dosyalardan şuradan denemelerimizi PDF olarak indirebilirsiniz. Buradan anlatım slaytlarımız var. Bunları da çıktı alabiliyorsunuz. Şurada canlı derslerimiz olacak. Fakat şu anda 2023 derslerini de buraya yükledik. Şu andan alanlar başlayıp izleyebilirler. Biliyorsunuz programlar önümüzdeki sene değişecek. Geçen senenin dersleriyle çok bir fark yoktur arada. Biraz soruları güncelledik ama şu anda buradan başlayabilirsiniz. Bunun fiyatı da uygun. Aşağıya açıklamalara hem linkini bırakacağım hem de indirim kuponu bırakacağım. İlgilenenler oradan takip edebilirler. Bunun haricinde bir de eğitim bilimlerinde kampımız var. Bazı arkadaşlar sadece DKAB alan eğitimini takip ediyorlar ama biz eğitim bilimlerinde de çok güçlüyüz. Şu 2024 eğitim bilimleri %90 soru çözümü kampı. İlk önce şuradan göstereyim. Bu da Şurada 2024 kamplarımızın içinde şudur. Şimdi burada ne yapacağız derseniz biz Alfa Uzem'de erken başladık. Eylül ayı gibi başladık. 15 Nisan'da kampımız başlıyor. 15 Nisan'a kadar bütün eğitim derslerini bitirdik. Bunun içinde <clears throat> pardon, bunun içinde hem derslerimizi anlattık hem ÖSYM çıkmış soruların tamamını çözdük. Biz farklı bir sistem uyguluyoruz. Genelde hocalar %70-80 oranında son 15 gün soruları çözersiniz ÖSYM sorularını. Biz öyle yapmıyoruz. Biz dönem içinde bütün sorularımızı çözdük. Ünite ünite bölümledik ve çözdük. Şimdi kamplarda <clears throat> 15 Nisan'dan itibaren orijinal yeni sorular hazırladık. Zaten adı üzerinde kampın adı %90 soru çözümü. %10 bir tekrar edeceğiz. %90'da soru çözümleriyle tekrar edeceğiz. Bunun da linkini, indirim kuponunu açıklamalar kısmına bırakacağım. İlgilenen arkadaşlar oradan takip edebilirler. Değerli DKAB öğretmenlerim, 2024 KPSS sınavında hepinize başarılar diliyorum. Derslerde görüşmek üzere.